Bu hala kendini mahallesinde sanıyor anam babam. Burası senin çukurun değil oğlum. Burası bizim çukurumuz.
Oğlum bak anla artık, bitti. Koçovalılar yok lan. Onlar izin verdiği için burada yaşıyoruz oğlum. Onlar izin verdiği müddetçe burada yaşayacağız. Anla bunu artık, sok kafana sok!
Ben sözümü tuttum. Siz de tutacak mısınız?
Bir adam bir kere kaybetmenin acısını çekti mi onu öyle bırakacaksın.
Çünkü biz ana baba sevgisi nedir bilmeyiz ki. Nedir bu aile ya?